Merhaba değerli işletme sahipleri, değerli yöneticiler. Her şirketin bir dönüm noktası vardır. Bazıları orada durur, bekler. Bazıları ise yeniden doğar, geleceğe doğru. Evet, ben Selda Doğancan. İşletmenizi doğru sistem, doğru strateji ve inovasyonla kontrollü ve sürdürülebilir büyütmenize yardımcı oluyorum. Geçen gün bir aile şirketiyle karşılaştım. Bunu paylaşmak istiyorum bugün sizinle. Başında bir genel müdür var. 25 senedir de bu şirketin genel müdürü sıfatıyla çalışıyor. Baba işi kurmuş yaklaşık 45 yıl önce ve baba da şirkete düzenli bir şekilde gelip gidiyor. Bir de kardeş var, o da organizasyon içerisinde belli bir alanı sahiplenmiş. Şirket bir üretim şirketi, yaklaşık 100 kişilik bir şirket. Aslında 45 yıl boyunca pazara tek başına hakim olurken çok normal, pandemiden sonra yaşadığımız iş koşulları nedeniyle rekabet artmış. Rekabetin artmasıyla birlikte pazar kaybetmeye başlamışlar. Fiyatta rekabet etmek durumunda kalmışlar. Bununla birlikte yurt dışına da ihracat yapan bir şirket gene son 2 yıldır doların baskılanmasıyla birlikte, maliyetlerin artmasıyla birlikte yurt dışına pahalı kalmaya başlamışlar. Oradan da bir daralma olmuş. Üretim parkının büyük bir kısmı bu nedenle aslında tam verimli olarak kullanılamıyor gibi bir durum var. Tüm bu koşullar şirketin karlılığını ve kar marjını da etkilemiş. Böyle bir durum var. Tabii biraz daha sohbet edince şöyle bir tablo aslında çıktı. Evet, hani baba 25 yıldır bir genel müdür atamış ama bununla birlikte parayla ilgili normalin dışındaki her karara kendisi veriyor. Her karar kendisinde. Böyle bir hani paranın yönetimi ve gelecekle ilgili kararlarda şirketin aslında kontrolünü sağlar pozisyonda. Bununla birlikte şu soruları sordum. Peki bu değişen koşullara uyum sağlamak için bir satış ve pazarlama sisteminiz var mı? Yok. Peki bir yazılı pazarlama planınız var mı? Önünüzdeki bir sene neler yapacaksınız ve pazarda kendinizi fiyattan ayrıştırarak nasıl konumlandıracaksınız? Böyle bir şey yok. Evet, bir takım üretimde sistemler kurulmuş ancak sürdürülebilir kılınamamış. Ekip bunları bir şekilde uygulamıyor. Peki bu anlamda yeni nesil liderlik ve yöneticilik konularında kendinizi geliştiriyor musunuz? Ne kadar bilginiz var? Bunun cevabı da hayır. Evet, şimdi bu durumda aslında belli bir noktaya kadar gelmiş ama daha sonra tıkanmış. Fakat bu dönüm noktasında şirketlerini geleceğe doğru taşımak istiyorlar mı, istemiyorlar mı? En önemli konu burası. Çünkü geleceğe doğru taşımak demek farklı alanlara yatırım yapmak demek. Ve şirketin satış pazarlama sisteminin böyle iyi yağlanmış bir makine gibi kurulması demek, yeni aksiyonlar almak demek ve bu anlamda öncelikle de zihin yapısının değişerek şirketi geleceğe hazırlayarak bu kulvarda bu 45 senelik birikimi sürdürülebilir kılacak ve büyümeyi sağlayacak bir yol planı lazım. Bunu paylaşıyorum. Belki sizde de bu tip durumlar olabilir ya da çevrenizde bir takım işletmelerde bunları gözlemliyor olabilirsiniz. Genelde benim aile şirketi olup 40 senelik, 30 senelik, bazen 70 senelik şirketlerde gözlemlediğim durum bu. Ama şöyle de bir gerçek var. Dünün stratejileriyle, dünün iş yapış şekliyle geleceği yönetemezsiniz. Dolayısıyla bu noktada Tüm aile üyelerinin bir karar vermesi ve geleceğe doğru yeni öğretileri, yeni satış pazarlama, yeni müşteri stratejileri, yeni liderlik ve yönetim stratejileri ve sistemlerin tekrardan gözden geçirilerek güne adaptasyonu, dijitalleşme gibi konulara açık olması gerekiyor. Evet değerli işletme sahipleri, değerli yöneticiler, eğer bu videoyu faydalı buluyorsanız öncelikle beğenmenizi, sonra en az bir tane işletme sahibiyle bu videoyu paylaşmanızı bekliyorum ki faydayı birlikte çoğaltalım. İyi haftalar dilerim.